Merhabalar arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle FiveM için bir Discord botu yapacağız. Aslına bakarsanız bu benim ikinci videom. İlk videomda sesim sürekli kesilmiş ve hiçbir şey anlaşılmamış. Ondan dolayı yapılmış işlemin üzerine konuşacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani sıfırdan yapmak isterdim sizlerle beraber ama video patladı maalesef. Şimdi bunda bir YouTube'da bir arkadaşımız yorum atmış. Onun üzerine işte rica etsem yapay zeka ile FiveM Discord botu yapma gibi bir video yapar mısın demiş. Ben de yeni gördüm. 23 dakika önce diyor ama bayağı kaç dakika?
Çalışacağız.
Yaklaşık bir saattir video çekiyordum. <laughs> Anlayacağınız üzere. Yanıtı verdim. Hemen video çekmeye başladım. Fakat video patladı. O da işte 3-4 gün önce yazmış. Hakkını helal etsin valla. Kanal aktif olmadığı için çok göremiyorum arkadaşlar. Daha çok böyle yorumlar üzerine video çekiyorum diyebilirim. Şimdi burada arkadaşlar ben kısaca özet geçeceğim size neler yaptığımı. Buraya 10 maddelik istekte bulunduk. İşte tüm kanalların kurulması gerektiğini istedim. Yani FiveM Discord botunda olması gereken bütün her şeyin olmasını istedim. Kanal kategori olarak. Kurulum yazdığımız zaman da bunları verecek IC ve OC kanallar olarak. Rollerde kurulum rolleri verecek bize. Bu nedir? Owner, Admin, Manager, işte LSPD, Staff 1 2 3 4, EMS, Illegal, Legal, Whitelist gibi. Sonra arkadaşımız demiş ki sunucu aktif start aldığında işte bot atıyorum sunucu durum kanalına aktif falan yazsın demiş. Bu arkadaşın dediği start aldığında kısmı şu anda bende GTA 5 yüklü değil arkadaşlar. O yüzden FiveM'e giriş yapamıyorum. Bilgisayarımı satacağım. Satacağım için de FiveM entegreli değil şu anda yaptığımız bot. Kendimiz manuel olarak gönderiyoruz. Çok da sorun yaratmaz. Dilerseniz ikinci videoyu entegreli bir şekilde bilgisayar aldığımda da çekebiliriz. Burada ticket açma sistemi istedi arkadaş. Ticket açma sistemi yaptık yine. Burada kategorileri olsun istedim ben. Oyun içi, oyun dışı, satış işlemleri gibi vesaire. Whitelist başvuru formu oluşturalım istemiş. Onu da yaptık. IC isim alma kanalında whitelist alan oyuncu örnek olarak verdim işte ben kendi ismimi. Burada da iki tane emoji çıkıyor. Evet, hayır gibisinden. Onayladığınız zaman da kişinin Discord'daki ismi değişiyor. Ekip oluşturma. Burada yeni örneklerini verdim. Bu promptu zaten komple açıklamalar kısmına bırakırım. Database'i de klasör içinde tutmasını istedim.
Ve önemli olan hex çekme. Steemit Pro sitesinden zaten çekebiliyorsunuz. Fakat biz işte /hex yazdığımız zaman profil linkimizi koyunca ne yapacak? Sistem otomatik olarak bizim hex kodumuzu atacak. Burada ben zip olarak vermesini istemiştim ama Claude'da bir token muhabbeti var arkadaşlar. Ücretli versiyonu kullanmama rağmen kısıtlıyor beni. O yüzden zip olarak veremedi. Şurada. Ben bunların hepsini tek tek indirdim. O videoda göstermiştim ama maalesef burada şu anda yapamıyoruz. Bunları indirdikten sonra arkadaşlar klasör oluşturduk şöyle. Hatta şunu silelim, şunu silelim, şunu silelim. Tamam, bunlar yok sayın. Bunları sildim. Baştan sizinle kuralım. Sonrasında arkadaşlar burada zaten şey veriyor. Nasıl kurulum yapılacağı gözüküyor. Burada env dosyasını vermeyeceğim arkadaşlar sizlere. Çünkü bunun içinde token, işte Steam, APK vesaire anahtarları var. Bunları nasıl alacağınızı zaten 2-3 dakikalık videolarla görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Burada zaten bizi yönlendiriyor bot. Bunu böyle gösteriyorum çünkü zaten zip olarak verse de direkt klasörün içine atıp çalıştıracaktık. Çok bir şey değişmeyecek Claude tarafında. Burada nasıl olacağı gözüküyor dosya Steam'in. Bizimki de zaten şu anda öyle. İşte SRC klasörü oluştur dedi. Oluşturduk. Verdiği işte şeyleri admin olarak genel olarak buraya koydum böyle. Burada nasıl yönlendirme yaptıysa hepsini bu şekilde buraya yerleştirdik. Burada APK nasıl alınacak onları falan gösteriyor. Şimdi install kısmına gelelim. Install kısmını kopyaladım. Buraya geldik. CMD yazdık. Install dedim. Burada şöyle yapalım arkadaşlar. Ben yeni bir tane sunucu oluşturayım. Bir bot olsun ismi. Şöyle. Bu normalde oluşturduğum o videodaki bot işte arkadaşlar. Bir devre dışı bırakalım. Bu inmiş. Buraya gelmiş zaten. Şimdi burada benden sunucu ID'sini isteyecek. Env dosyamızı açıyoruz. Buraya Discord sunucu ID'sini giriyoruz. Burayı kapatalım. Buradan da botu atayım ben. Bu da benim kendi botum arkadaşlar. Benim bot biraz daha gelişmiş bir sistem. Bunu da atalım. Şu an aynı bot üzerinden göstereceğim. Kafa karışıklığı olmasın. Hemen sunucumuza çağıralım botu. Şu size vereceğim linkle arkadaşlar sadece şu Client ID kısmını değiştireceksiniz. Ve botu kendi sunucunuza ekleyebileceksiniz. Kadir bot, evet, yetkilendir diyelim. Ben bir insanım dedik. Kapattık. Buraya Alka-V olarak geldi. Bizim sunucumuzun ismi. Şimdi ne yapıyoruz? Nmp start yazıyoruz.
Burada ben Gemini'de kullandım arkadaşlar. Claude o videoda birkaç hata verdi. Çok basit hatalar. İşte mesela şöyle bir tire hatası vardı. Bu mesaj oluşturma, yani mesaj oluşturma kısmında böyle bir sıkıntımız vardı. Tireden sonrasını komut satırı olarak gördüğü için bot çalışmıyordu. Bunları filan Gemini üzerinden düzenledik. Bilginiz olsun. Yani böyle bir hata alırsanız Gemini veya ChatGPT'ye de yönlenebilirsiniz. Claude'un süresi dolduktan sonra. Bunları çözdük. Böyle kısa kısa göstereyim. Şu an botumuz da arkadaşlar. Bir de ekip oluşturmada bir sıkıntı vardı. Onu çözdük. İsim değiştirme size tavsiyem. Bot aktif oldu bu arada. Bir tane daha Discord hesabınız varsa onu da alın. Çünkü bu hesap sunucu sahibi olduğu için bot sunucu sahibine işlem yapamıyor arkadaşlar. Bundan kaynaklı olarak da IC isim değiştiremiyoruz. Şu anda botumuz aktif oldu zaten gördüğünüz üzere. Başka da bir hatamız yok. Şöyle gelelim. Şimdi Hex'ten bir başlayalım abi. Hex. Bakalım Hex'i çekebiliyor mu? Şuradan profil dedik. Profil ismimizi kopyaladık. Buraya geldik. Yapıştırdık. Gördüğünüz gibi kullanıcı adı Ravuro, durumu çevrim içi, Steam ID, FiveM Hex ID'mizi vesaire vesaire veriyor. Tıkladığımız zaman da yönlendirmesini yapıyor arkadaşlar. Bu gayet güzel. Şimdi kurulum aşamasına gelelim. Kurulum dedik. Sol tarafa dikkatlice bakın arkadaşlar. Şu anda bütün her şeyi yavaş yavaş ekliyor. Ekipler kısmı da geldi. Gayet güzel. Şimdi bir de kurulum roller diyelim. Gördüğünüz üzere şu anda rollerimiz yok. Alka-V olarak var sadece. Bunu da şuradan açalım. Ve tek tek rollerin gelişini de izleyelim. Gayet güzel bir şekilde rollerimizi de ekliyor. Bu arada sınır yok arkadaşlar. Derseniz ki ya kardeşim 29 tane kanal mı olur? Ben şöyle 50-100 tane kanal oluşturmak istiyorum. Buna göre talimatlar verirseniz yapay zekayı zaten yapıyor. Mesela 15 tane rol ekledi bize. 15 tane rol mü olur? Olmaz ama yaptı işte, 15 tane rol ekledi. Daha da fazla eklettirebilirsiniz. Yani tek tek rollerin isimlerini yazarsınız mesela. Ne olur? Buraya 15 tane değil de 50 tane rol eklemiş olur. Bu da size böyle bir fikir olsun. Evet. Bu botta şu anda sadece arkadaşlar sunucu durumu çalışmıyor. Ona bakamadık. Whitelist başvurumuz var. Bunu saçma yapmış ya da ben yanlış yönlendirdim bilmiyorum. Buna direkt whitelist başvuru dediğin zaman böyle bir şey geliyor. Hemen bunu da şey yapalım.
Yaş 28. Steam X'imi şu an hatırlamadığım için böyle sallayacağım. Şöyle yapalım. Burada 50 karakter istiyor bizden. Ya açıklama işte whitelist'te başvuru yapılacağı için. Bu arada bunlar yazım hatası değil arkadaşlar. Tireyi kabul etmediği için böyle yapmak zorunda kaldık. Ondan kaynaklı. Siz tiresiz bir şekilde daha düzgün yazabilirsiniz. Eğer öyle bir hata alırsanız. Buraya da şöyle bir basılı tutayım. Şunu da kopyalayıp buraya yapıştıralım. Bundan sonra şöyle yapalım. Buraya gönder diyoruz. Gördüğünüz gibi whitelist başvuru olarak bildirim geldi. Whitelist başvuru kısmına. Burada onayla diyorum. Onaylandı ve otomatik olarak gördüğünüz üzere whitelist'imi verdi bana rol olarak. Bu gayet güzel çalışıyor şu anda. Onun haricinde whitelist logo tutmamış. Sıkıntı yok. Yani dediğim gibi ben bunları bota dönüş olarak söylediğiniz zaman bot kendi onaylar bunları zaten, yani size düzenleyerek verir. Onun haricinde başka neyimiz vardı? Ha, ticket sistemi istemişti arkadaş. Ticket sistemi şöyle diyelim. Hemen ticket aç kısmına geldi zaten. Buradan kategori seçebiliyoruz. Bir hatırlayacaksınız, kategori istemiştik zaten. Bug hata, şikayet, hile şikayetleri, işte Discord, whitelist gibi VIP araç ev satışları vesaire vesaire buraya eklemiş. Oyun içi sorular diyelim. Hemen bir tane whitelist oluşturdu bize. Şu anda bunu büyük ihtimal tutmuyordur ama böyle bir yazalım. Ticket'ı kapatamıyorduk galiba bunda da. Aynen, bu bir ticket kanalı değil diyor. Yine bunu da bildirirsek düzenler bizim için. Onun haricinde güvenliğimizi tutuyor şu anda. Yetkili buraya geliyor zaten ticket'ımız. Gayet güzel. Başka. Ekip oluşturma sistemi ekledik demiştim arkadaşlar. Buraya bizim eski ailemiz Viper ailesi diyelim. Emoji kısmına şuradan alarm kuralım. Buraya da şöyle yapalım. FF şuradaki ya da şöyle yapsak nasıl olur? Bilmiyorum, böyle bir renk kodu var mı bilmiyorum ama. Lidere de Ravuro diyoruz. Enter'lıyoruz. Hemen bu da buraya geliyor gördüğünüz üzere Viper ailesi olarak. Genel sohbete de ekip lideri Ravuro olarak belirlendi. Saygılı olun, spam yapmayın, ekip içi bilgileri paylaşmayın gibisinden. Burayı sadece Viper ailesi görebiliyor bu arada arkadaşlar. Buna göre kanal yetkilerini de düzenliyor yine gördüğünüz üzere.
Bir yönetici kısmı, bir de Viper ailesi görebiliyor. Diğer herkese kapalı. Bunlar yine başka bir hesap, yetkisiz bir hesap ekleyerek de test edebilirsiniz. Buraya da rolümüz geliyor. Tabii whitelist'i önce aldığımız için Viper ailesi olarak göremiyoruz. Şuradan whitelist'imizi verelim. Bu arada bunu da yapamayacağım. Dediğim gibi hani yetkisiz bir hesap olmadığım için. Ama buraya şöyle yazdığınız zaman sadece burada çalışıyor. Bu IC isim alma kısmında çalışıyor arkadaşlar. Kadir Uzun yazdık. Buraya hemen bir tepki kısmı geldi. Onayladığımız zaman da isim değiştirirken bir hata oluştu diyor. Permisyon hatası veriyor burada. Bunun sebebi de yani şuradan da göstereyim. Dediğim gibi izin sıkıntısı. Çünkü en üst yetkide ben olduğum için değiştiremiyor ismimi. Botun hatası değil, Discord'un böyle bir yapısı olduğu için güvenlik açısından. Yine burada loglarını tutuyor. Mesela moderasyon logumuzda kanal sildiğimiz zaman log geliyor mu? Gelmiyor. Mesela bunu düzelttirebilirsiniz. Başka ne olabilir? Kanal oluşturalım. Kanal oluşturunca da gelmiyor mesela. İşte bunun gibi vesaire vesaire. Whitelist'e de düşmedi. Böyle ufak tefek gördüğünüz hataları arkadaşlar bota söyleyerek, yapay zekaya söyleyerek geliştirebilirsiniz. Onun haricinde bot bize yardım kısmı eklemiş mesela. Yani bu gözüküyor fakat yani burada gözüküyor <laughs> sadece. Arkadaşlar ben <laughs> Claude'a suç atıyordum yapmamış yapmamış diye. Ben indirmemişim. Sunucu durumunu buraya vermiş. Benim eşekliğim. Hemen bunu da bir deneyelim. Logoya buraya link girmeniz gerekiyor. O yüzden buraya bir link gireceğiz arkadaşlar. Sunucu durumunu ayarlaya isim istiyor. Buraya Alka-V dedik. IP kısmına şöyle bir şeyler yapalım şimdilik. Buraya da linkimizi girelim. Şöyle gönderelim. Logo buraya geldi. Şimdi sunucu aktif diyelim mesela. Gönderdik abi. Sunucu durumu buraya geldi. Tabi şu anda çekemiyor. Los Santos yazdığına bakmayın. Bunları kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Burayı F8 konsoluna da entegre edebilirsiniz veya butonlu bir şekilde yapay zekaya söylerseniz şu an FiveM'in portal üzerinden de portal olması lazım yanlış hatırlamıyorsam yeni ismi. Bayağıdır bakmıyorum FiveM'e. Böyle bir şey veriyor. İşte bunları daha da tasarlatabilirsiniz kendinize. Sunucu durumu mesela bakım diyelim. Bakayım yapmış onu. Sunucu bakımda olarak güncelleniyor. Direkt buradaki mesaj siliniyor. Yenisi geliyor arkadaşlar. Mesela kapalı dediğimiz zaman da böyle sunucu kapalı. Yani sunucu durumu burada sabit kalıyor. Siz bir tane bot kanalı oluşturursunuz. Komut kanalı. Orada girdikçe burası da aktif, kapalı veya işte bakımda şeklinde gözükebilir. Bu sistemde böyle çalışıyor. Bu şekilde arkadaşlar biraz hızlı oldu. Kusura bakmayın. Diğer video biraz daha böyle yaparken de gösterdiğim için anlaşılabilir şekildeydi. Ama zaten benim kanalım şey amaçlıyor. Hani mantığını anlayın, kendiniz yapın.
Ben yine o promptu açıklamalar kısmına bırakırım arkadaşlar. Siz daha detaylı bir prompt oluşturabilirsiniz. Mesela ne yapabilirsiniz? Şuraya ekip oluştur dedik ya. Pardon, yanlış oldu. Heh. Mesela isim Viper ailesi, yine emoji. Buraya emojimizi girdik. Renk kısmı böyle bir şey yaptık. Lideri seçtik. Arkasından burada da şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Ekip. Buraya atıyorum sizin aileniz 25 kişilik ya da size 25 kişilik bir aile başvurusu geldi. Hemen ne yaparsınız? Şöyle kullanıcı ID'sini aldığınız zaman arkadaşlar böyle kullanıcı ID'lerini yapıştıra yapıştıra dersiniz ki yapay zekaya, kankam ekip oluşturuyoruz. İşte bunlar bunlar var ama ekip içinde bir yer oluştur. İşte etiketlenen kişiler veya kullanıcı ID'sine sahip olan kişiler bu ekibe dahil olsun gibi bir şey yazdığınız zaman ne olur? 25 kişiye tek tek rol vermekle uğraşmazsınız. Enter'ladığınız zaman 25 kişi otomatik olarak Viper ailesi rolü gitmiş olur. Belki işinizi daha da kolaylaştırırsınız. Bot geliştirilebilir. İsterseniz ikinci partta daha detaylı FiveM'e entegreli bir bot da yapabiliriz. Mesela kick yazdığımız zaman oyuncuya atabiliriz. Para verebiliriz. Parasını alabiliriz. Ne bileyim, revive atabiliriz. Herhangi şeyler yapabiliriz yani. Böyle şeyler de yapabiliriz arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar unutmadan bir de yapay zeka Spotify'da kanalımız var. Burada da işte bir stüdyo oluşturduk gibi. Rap de var, rock da var, arabesk de var, pop da var. <laughs> Her şey var yani. Burada Ben Sana Mecburum ve Bilmece şarkısının sözleri bana ait. Dinlerseniz hoşuma gider yani, mutlu olurum. Şebnem Ferah tarzında seviyorsanız bu iki şarkıyı dinlemeniz gerekiyor. Gayet güzel şarkılar. Spotify kanalımızda takip ederek bana tam destekte <laughs> bulunmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım anlatabilmişimdir. Çok hızlı anlattıysam da kusura bakmayın arkadaşlar. Yine istek üzerine video çekiyorum zaten. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.